Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Modlu Survival oynuyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle videonun gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bu arada arkadaşlar Tinanç'ta hesabım yok ama Gamer27 diye girdim. Böyle güzel bir skin geldi. Devam edelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Mikrofonu kapatmıştım. Alalım hemen şunları. Arkadaşlar ben direkt taş kazacağım. Hiç uğraşmayacağım. Çünkü taş burada çok işe yarıyor bu modda. Şunları alalım da. Sonra yüzeye çıkarız. Şuradan 2 dakikalığına şöyle. Bayağı bir kasalım arkadaşlar. Çok işimize yarayacak. Tekrar tekrar söylüyorum ama öyle arkadaşlar. Tamam, şimdi bunları aldık. Aldıktan sonra şöyle yukarı gidelim. Bunları şuradan bir kafamızı bir alalım. Aldık. Şunu alalım. Tamam. Şimdi buraya hemen şöyle bir şey yapacağım. Pardon. Şöyle koydum. Sonra şimdi bir saniye şimdi İlbert miydi? Yok. Halbert miydi? Aynen. Halbert'miş. Şimdi taştan halbert yapmak için şöyle bir şey gerekiyor. Pol nasıl yapılıyormuş? İp ya da yün gerekiyor. Tamam.
Alıp bir koyun bulalım hemen. Ha, şurada deri de olur. Deri de olur. Gel bakalım, hop. Gitti. Hop. Bir tane. İki tane. Üç tane. Ve şunları da şöyle bir yapmak istiyorum. Heh. Bu da yok. Kısanın ihtiyaç yok. Hop. Altı yerine çekelim. What? Gel buraya, gel gel gel. Yahu bak inek. İnek yani benim karşılaştığım adamlardan daha iyi kaçıyor. Heh, şurada da bir tane var. Hop, şöyle yukarıdan. Oh, tek attık, güzel. Güzel kritik. Şöyle bir yapalım, tamam. Şimdi nasıl yapılıyordu pol? Şuraya gidelim. Pol. Deriyi şey her tarafı da koyuyoruz. Tamam. Birazcık daha yapalım. İhtiyacımız olacak. Böyle miydi? Evet, poli aldık. Hop, şöyle şuraya koyduk. Arkadaşlar şimdi bu halberd ne işe yaradı? Şöyle o şöyle baya bakalım. Bunda Reach 1 var. Bakın ben size göstereyim. Buna buradan vuramıyoruz değil mi? Buradan buna vuramıyoruz. Ama buradan buna vurabiliyoruz böyle. Hop, bakın buradan vurabiliyoruz. Ya buradan vurabiliyoruz. Sonra buradan vuramıyorum ama şuradan vurabiliyorum. İşe de yarıyor baya. Ve arkadaşlar ben size <clears throat> kalkan modlarını hemen bir göstereyim. Şunu bir yiyelim. Sonra şey yaparız. Tamam, 9 tane varmış zaten. Tam yeterli. Hem birazcık daha kasmamız gerekiyor. Evet, crafting table'ımızı nereye koymuşuz? Şuraya. Buraya gittikten sonra ben hemen şöyle bir kalkan yapacağım. Şöyle koyduk. Bunun aynı şekilde şöyle de yapabiliyoruz. Şunu bir koyayım. Sonra göstereceğim arkadaşlar size. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle yapalım. Hemen şundan şurada bir pişsin. O sırada ben birazcık şuradan birazcık taş kazayım. Taş kazmamız var. Zaten. Heh, şunu koyalım. Bir saniye, ben şöyle yapacağım. Seni bir kıralım abi. Kıralım kıralım, hadi abi. Hadi kırıl. Kırıl abi, kırıl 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 kırıl. Aha, kırmak istiyorum.
Bana gelsin. Kaç tane? 10 tane. Tamam, bayağı aldık. Şöyle hemen crafting table'ımıza doğru gidelim. Hangi taraftaydı? O taraftaydı. Aa, kapıyı unuttuk orada, dur. Gel buraya. İşimize yarayacak arkadaşlar, kapıları almalıyız. Eskiden meşaleyle yapıyorduk. Şimdi kapıyla yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şunları alalım. Hı. Şimdi bunu aldık. Şuraya koyduk. Böyle yaparak şöyle güzel bir taş kalkan yapabiliyoruz. Tabii şeye kadar güçlü olmuyor. Gördüğünüz gibi böyle hop. Tutuş da zaten normal şey gibi. Sadece 230 tane. Shield bas block. <laughs> Sol tuş. <laughs> Sağ ol. <laughs> Alalım. Ha, bir de balta yapalım arkadaşlar. Hani tamam şey de hani çok da vurmuyorlar aslında. Reach olsa bile. Şimdi arkadaşlar burada başka modlarda ne varmış bakalım. Katana var arkadaşlar. Katana. Yanlış yazdım. Şurada mesela neymiş bu? Handle gerekiyor. Handle'da deri gerekiyor mu? Evet. Deri. O zaman şöyle yapalım. Crafting table'ımızı bir daha koyalım. Boş boşuna kaldırmışız. Şöyle yapıyorduk galiba. Dur, hop. Handle yaptık. İki tane. Evet. Katanamız oldu. Çok hızlı vuruyor. Evet. 4 vuruyor. Pardon, kaç vuruyormuş? 2 vuruyor. Ha, 4 vuruyormuş. Ama gerçekten çok hızlı vuruyor bakın. Çok hızlı. Bakın mesela şuna bakın. 1, 2. 2 saniyede falan şey oluyor. Buna bakın. Ama bir tek bundan birazcık madenci yorgunluğu var. Bunu alırsak veriyor. Başka bir ürüne geçsek gidiyor. Neyse, öldü. Seni de rage'imle keseceğim, gel. Ya öl artık be. Buradan hiç demir çıkmadı. Başka mağaraya gidelim. Ben hep mağaraları kullanıyorum arkadaşlar. Orada daha sık çıkıyor demir. Burada kömür var. Birazcık alsak sıkıntı olmaz. Hop. Really? Ha, şurada. Hop. Gördünüz mü? Çok uzaktan kesip. Aha. Koyun. Oraya emerci yapacak bir şey yok. O zaman normal ineceğiz. Mesela böyle inebiliyormuşuz. Bakın arkadaşlar ne kadar hızlı kesiyor. Aa, tek attı. 4 vuruyor aslında. Allah Allah.
Ne diyor? You deal damage when the foe has no chest armor falan öyle bir şeyler yazıyor. Şey değil ama. Herhalde böyle tam aldığımız zaman bayağı vuruyor. Bakın bu bile zor tek atıyor. Yani atıyor ama bakın bu o kadar az saldırı hasarıyla 1 2 3. O bayağı aldık. Tamam. Şimdi yatak yapabiliriz. Hemen uyuyalım. Şöyle yatağımızı. Allah, ne oluyor? Tahtam nereye gitti? Heh. Aa, tam tersiydi değil mi? Doğru, tam tersiydi. Oh. Devam edelim. <clears throat> Tamam. Şimdi şunu da bir alalım. Tamam, burası şimdilik bizim yerimiz olsun. Şimdilik tabii ki. 4.5 doldurur musun? Doldurmazsın. Neyse. Domuz adam. Gel bakalım. Şöyle şuradan şöyle bir vuralım sana ilk önce. Sonra katana halleder işini. Başka yerde... Ha, şurada bir mağara var. Zaten biliyorsunuz yattığımız için yeniden doğma noktası ayarlanmış. Gel kanka bak sabah oldu biliyorsun değil mi? Hop şöyle öldürelim. Ama ölmüyorsun abi sen. Öldü. Evet, burada bir demir bulmamız gerekiyor. Zaten bu küçücük mağaraymış. Tamam. Geri dönebiliriz. Katana var. Evet, buraya gidelim. Aha, burada kesin demir vardır. Gel kanka gel. Aşağıya düş ölsen, tamam. Damın içinde ölmüş. Aha şurada demir var. Tamam, demiri gördük. Şöyle yapacağım. Zaten az blokta gelmemiz biraz hata oldu buraya. Hop şöyle bunu taktık. Hop tamam, hallettik. O kadar da şey değilmiş. Az önce katana kullandığımız dediğimiz gibi bir saniyelik. Bakın bunu elime aldım. Madenci yorgunu geldi. Kapattım. Bir saniye durdu gitti hemen. Aa hayır. Demir. Ha tamam, düşmedi. Bu kadar mıydı? İki tane miydi sadece? Ben oraya nasıl geleceğim abi? Evet. Aa hayır sakın. Ateşe düştün sandım. Şöyle yapalım. Tamam. Şurada su da var zaten. Şuradan birazcık XP de alırız. Diyeceğim ama. Hop 1, 2. Abi oradan oraya çekemezsin değil mi sen? Şuradan gideriz. Hiç riske atmayacağım. Allah düşüyordum. Orası kesilsin yeter ha. Ben devam etmeyeceğim değil mi? Ya demir mi? Aa! Korktum ya. Ne yapıyorsun sen burada? Sen burada ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun burada? Ölsene kanka. Ölsene. Şimdi şu tahtayı bir alıp şu suyu şöyle bir kapatayım. Hı. Şimdi rahatlıkla. Yahu zombi misin? Tamam. Dibimde zombi doğmazsa sevinirim.
Lütfen. Altta bir tane oh. Tamam. Aldık. Şimdi bu neymiş? Tamam, şuraya bakalım. Burada da bir şey yok. Ha, şurada. Gel kanka. 1 2 3 4. Enderman mi? Bizim hemen tekne yapmamız gerekiyordu da. Neyse, inşallah yanımıza gelmez. Heh, tamam, attık. Lütfen abi. Enderman abi. Şurayı kazalım direkt. Hiç uğraşmayacağım. Allah! Tamam. Heh, aldık. O. Oo, hemen gitmemiz gerekiyor. Açlık varımız 3. Onu 4'e dolduralım. Ay, 4'e kadar gitsin. Madenci yorgunluğumuz gittikçe artmıyor değil mi? Ha. Hani gittikçe 2 saniye 3 saniye diye. <clears throat> Bir 4'e dolsun. Aa dur, hayır. 4'e doldu. Hemen yemem gerekiyor. Ha tamam. Şimdi biz bunlara hayda bizim kömürümüz yok ki. Bunları yapalım. Ben orada kömür görmüştüm bir. Onlara gidelim abi. Koş abi. Koş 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 koş. Şimdi alalım, bir başarım kazanalım en azından. Şunları da. Şurası. Evet, orası. Ama maalesef hemelci yapacak bir şey yok. O yüzden suyla. Ha tamam. Ben birazcık daha derinde diye hatırlıyordum. Değilmiş. Hemen bunları ben bir kasayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 12 demir güzel. Şöyle hemen bir chest plate yapalım. Yiyelim. Halberde yetiyor. Evet, halberde şeyimiz yetiyor. O zaman hemen şöyle bir halberd yapalım. Şimdi bu 6.5 vuruyor. Bu 8 vuruyor. Aradaki fark değer abi. Hemen şu bifteyi de bir yiyelim. Aynen. Onlara da bir gideriz şimdi. Şunları bir koyalım. Hoppala gidelim. Bir saniye. Katana hayvanları böyle kritiğe alıp şöyle zıplayınca çek mi atıyor abi? Bu katana iyiymiş. Yani bir madenci yorgunluğu vermese iyi olacak ama iyiymiş abi. Devam edelim. Ne, ben buraya sandık yapmayı unuttum. Ama zaten ağaç yok. Heh, o ağaç. Gel bakalım gel.
Bu reach atmadı değil mi? Ha hayır. Hala bir. Koşalım arkadaşlar. Bu arada bu da demir değil taş şey arkadaşlar. Kalkan, onu da söyleyeyim dedim. Hop. İki tane yaptık. Koyduk. Hop. Şöyle şunların hepsini bir koyalım. Tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ama şunu yapmak zorundayım. Keep inventory yok mu? Bak game moda geçme var. Keep. Ha, game rule. Game rule. Keep inventory true. A. Evet, true E. Tamam. Şimdi ben elime hemen ıvır zıvır alacağım. Bir tane ok. Hemen kendimi şöyle bir öldüreyim abi. Bir daha gidelim, bir daha gidelim, bir daha gidelim. Sonra bu videoyu artık bitirelim. Bakalım Keep inventory çalışıyor mu? Tamam, hadi bir daha. Yaparız hadi. Hadi ölebiliriz. Bunu hadi tam kenara. Hadi bir kere daha lazım arkadaşlar. Bir kere daha lazım. Sonra zaten kesin ölüyoruz. Heh, şurada noktası belirleyelim. Ha, belirlenmiş. Hadi öldük. Bakalım. Evet, elimizde okla geliyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha çok bölüm gelmesi istiyorsanız kanalımıza olup bildirim açmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsine kalp atacağım. Zaten hepsini attım. Like atmayı unutmayın. Bay bay.